Merhaba sevgili arkadaşlar, ben matematik öğretmeni Mustafa Güler. Hız Yayınları 9. Sınıf Matematik Kitap Soru Çözümümüze hoş geldiniz. Bu videoda 16 nolu testin çözümlerini birlikte yapacağız. Kanalımıza abone değilseniz abone olarak destek verirseniz mutlu olurum. Video beğenip yorum atarsanız daha da mutlu olurum. Başlayalım mı? Haydi. Kök içinde y eksi x'in değeri kaçtır diyor. Gençler, önce bir x'i bulalım, sonra bir y'yi bulalım. Hatta yan tarafında bulsak nasıl olur? Olur hocam, sorun değil. Şimdi ilk başta parantezin içi yapılır. Eksi ile eksinin çarpımı artı oldu mu? 3, 1 daha ne oldu arkadaşlar? Şurası 4 oldu. Şurada bir eksi 2'miz var. Eksi 2, eksi 4 daha olur sana eksi 6. Güzel. Şimdi önce çarpma veya bölme. Şu x'in çarpımı ne oldu arkadaşlar? Eksi 4'ten eksi 2'nin çarpımı artı 8'dir. 4'ü eksi 4'e böldüm. Şurası da eksi 2 mi oldu? Evet hocam. 4'ü yazdım. Bakın 4'ü yazdık. Şu baştaki 4'ü. Artı 8. Alasana artı 8. Bir de eksi 2'miz var. Burası ne oldu arkadaşlar? 10 mu oldu? Soru bitti. Şimdi ben x'i ne buldum? Eksi 6 buldum. Y'yi ne buldum? 10 buldum. Soru bizden ne istiyordu? Kök içinde y eksi x'i istiyordu. Y'miz 10. X'imiz eksi 6. O zaman bu ifade ne oldu? Kök içinde 16 yani 4. Var mı şıklarda? Cevap Ceyhan, soru bitmiştir. Tamam. A çarpı B çarpımını istiyor. Bir A'yı bulalım, B'yi bulalım. Sonra bunları çarparız. Gençler 2 kere 1 hemen yanına yazayım. 2, 1 daha 3 bölü 2. 3 kere 1 3, 1 daha 4 bölü 3. 4 kere 1 4, 1 daha 5 bölü 4. Evet. Şu 3'ler birbirini götürdü. Ah, şu 3'ler birbirini götürdü. 4'ler birbirini götürdü. Cevap 5 bölü 2 çıktı. Tamam, A'yı buldum. 5 bölü 2. Geldik B'yi bulmaya. Hocam hemen bulalım. 1 kaydım, 1 kaydım, 1 kaydım, 1 0 attım. Hani virgülden kurtarıyorsunuz ya. 1 kaydım, 1 kaydım, 1 kaydım, 1 0 attım. 1 kaydım, 1 kaydım, 1 kaydım, 1 0 attım. Üst taraf 10 bölü 1'den 10. 20 bölü 4'ten 5. 30 bölü 6'dan 5. Topladım 20 mi oldu? Aa, o da 20. Çarp diyor. 5 bölü 2 çarpı 20'den 100 bölü 2'den cevap 50'dir. Var mı şıklarda? Cevap Adana, soru bitmiştir. Tamam. Güzel bir soru. Şimdi benden bunun değerini istiyor. Gençler, şu ifade x kare artı 2xy artı y kare demek. X artı y'nin karesi demek değil mi? Bölü x artı y.
Şurası x kare eksi 2xy artı y kare demek. X eksi y'nin karesi değil mi? Bölü x eksi y. Bak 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 bak. X artı y'lerden bir tanesi bir tanesini götürdü. Bir tanesi bir tanesini götürdü. X artı y artı kalanı yazıyorum. X artı y artı x eksi y kaldı. Şimdi artı y de eksi y'yi götürdü. Hocam bir tek 2x kaldı. X'imiz hani 13'tü. Cevap 26'dır. Soru bitmiştir. Tamam. <coughs> Şimdi bana bunları sırala diyor. Arkadaşlar şu eksi 2'nin küpü değil mi? Küp küpü götürdü. Eksi 2 diye çıkar. 2'nin küpü 8'dir. Şu da zaten 0'dır. En büyük kim? 8. Sonra 0. En küçük kim? Eksi 2 yani A. Var mı böyle bir şey şıklarda? Cevap Edirne. Soru bitmiştir. Tamam. X eksi B çarpı Y eksi A değeri kaçtır diyor. Şimdi arkadaşlar. Üstleri çiftse toplamları sıfırsa hem burası sıfırdır hem burası sıfırdır. Başkası imkansızdır. Yani x'i ne buldum? 2. Y'yi ne buldum? Eksi 1. İki tane karekökün toplamı sıfırsa hem burası sıfırdır hem burası sıfırdır. Yani A 1, B de eksi 3. Soru bitti. Yerine yazalım. Arkadaşlar x'i ne bulmuştum? 2. Al sana 2. B'yi ne bulmuştum? Eksi 3. Al sana eksi 3. Eksine çarpınca artı 3 olur ki 5 olur. Geldik buraya. Y'miz neydi? Eksi 1. Al sana eksi 1. A neydi arkadaşlar? 1'di. A bu da 1. Şimdi en son işlemimizi yazıyoruz. 2 eksi eksi 3'ten 5 çarpı eksi 1 eksi 1 daha olur sana eksi 2 çarpımı da eksi 10 var mı şıklarda? Cevap Bursa. Soru bitmiştir. Kök x 2 ise her tarafın karesini alınca, hani kök x 2 ya, karesini alınca x neye eşittir arkadaşlar? 4'e. Küp kök y 2 ise, küp kök y 2 ise her iki tarafın küpünü aldığımız zaman küp küpü götürür. Yani y buradan 8 çıkar. X 4 y 8, x'e 4, y 8 yazar mısınız? Sonuç kaç çıktı arkadaşlar? 2 kere 4 8. Eksi 3 kere 8 24. 8'den 24 çıktı. Cevap eksi 16 mı? Soru bitmiştir. Tamam. Eşitsizliği veriliyor. X'in alabileceği değerler toplamı nedir diyor. Gençler, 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 gençler. Şimdi mutlak değerin en güzel özelliklerinden bir tanesi şu 3x eksi 2 mutlak değerce küçük eşittir 5 ya. Mutlak değeri kaldırdığınız zaman diğer tarafa da büyük eşittir eksi 5 yazıyorduk. Mutlak değerin en güzel özelliklerinden bir tanesi buydu. Yani eksi 5 3x eksi 2 ve 5. Şu eksi 2'yi bir sağa bir sola atalım. Şurada bir eksi 3'üm kalır. 3x ve 7. Herkesi bir 3'e bölelim. Yani x'im eksi 1 ile 7 bölü 3 arasındadır. 7 bölü 3'ün 2 küsür olduğunu çok iyi biliyorum. Yani 2 değil de 2 küsür. Çünkü 2 defa var, elde var bilmem ne. X'in değerleri toplamı. X de tam sayıymış. Vallahi arkadaşlar x eksi 1 olur. Eşlik var ya. 0 olur. 1 olur. 2 olur. A toplamını istiyor. Cevap 2'dir. Soru bitmiştir. Tamam. Y'nin tam sayı değerleri toplamını mı istiyorsun? Tamam. Şimdi ben eksi y'yi bu tarafa, 1'i de bu tarafa atınca y niye eşit olur? 2x eksi 1'e. Madem y 2x eksi 1'dir. Şu üstteki denklemi, yani şu eşitsizliği aşağı çektim. Şimdi 2x eksi 1 y'ye mi eşittir? Tamam, amacımız 2x eksi 1'i bulmak. Yani şurayı bir 2 ile çarpar mısınız? Eksi 6, 2x ve 10. Bir de eksi 1 diyor. Herkesten 1 çıkarın. Eksi 7, 2x eksi 1 ve 9. 2x eksi 1'imiz y değil miydi? İşte y eksi 7 ile 9 arasında. Benden toplamını istiyor. Eksi 7 ile 9 arasında hangi değerler var? Eksi 6, eksi 5, eksi 4, nokta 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 nokta, 6, 7 ve 8. Hani 9'dan küçük ya. Şu eksi 6'dan artı 6'ya kadar toplamı 0. Geriye bir tek 7 ve 8 kalır. Ki toplamlarda 15'tir. Cevap Adana, soru bitmiştir. Tamam. X ve Y birer gerçel sayıymış. Diyor ki hangisi daima pozitiftir? Gençler üstü çift olanla benim işim yok. Çünkü üstü çift olanlar sonucu değiştirmez. Y küp sıfırdan büyükse y %100 pozitif. Y pozitif yazınca x'imiz ne olur? Hani x çarpı y sıfırdan küçük ya. X'imiz de negatif olur. Hangisi pozitiftir diyor. Şu değil. Şu da değil. Çarpımı hiç değil. Şimdi x eksi y arkadaşlar. X negatifti zaten. Y de pozitifti. Eksiyle çarpınca bu da negatif olur. <laughs> Ama y eksi x daima pozitiftir. Çünkü y pozitif, x negatifti. Eksiyle çarpınca pozitif olur. A iki tane pozitifin toplamı pozitiftir. Cevap Edirne, soru bitmiştir. 0, onu boş verelim de <laughs> öncülleri önce bir soruyu okuyalım. Hangileri doğrudur diyor. Tamam. 0 çift doğal sayıdır. Tabii ki doğrudur. En büyük negatif tam sayı eksi 1'dir. Tabii ki doğrudur. Ardışık iki pozitif tam sayının toplamı daima tektir. Evet. Çünkü ardışık iki tane tam sayıdan biri tekse biri çifttir. Toplamlarda daima tektir. O da doğrudur. Hangileri doğrudur? Tabii ki hepsi doğrudur. Cevap Edirne, soru bitmiştir.
ABC ardışık tek sayılarmış. Tamam, ardışık tek sayılar 1, 3, 5, 5, 7, 9. Ve benden dikkat edin, bakın farklarını istiyor. O zaman değer yazalım. A'ya 1, B'ye 3, C'ye de 5 yazalım. Sorun değil. Hadi. 1'den yani A'dan B çıktı, 1'den 3 çıktı, eksi 2 çarpı. C'den B çıktı, C'den B çıktı, o da 2. Yani 5'ten 3 çıktı 2 ya. C'den A çıktı, 5'ten 1 çıktı 4. Eksi 4 bölü 4'ten cevap eksi 1'dir. Var mı şıklarda? Cevap Adana, soru bitmiştir. Tamam. ABC birbirinden farklı pozitif tam sayılarmış. Hangisi tek sayıdır diyor. Gençler çarpımları tekse hem A hem de B her ikisi %100 tektir. Tamam. Ben tek olduğunu biliyoruz zaten üstten dolayı. Toplamı da tek sayıysa A %100, C %100 çifttir. Şimdi ben A'yı tek buldum, B'yi tek buldum, C'yi de çift buldum. Yani tek derken 1 diyebilirsiniz, 1 diyebilirsiniz, buna da 2 diyebilirsiniz. Hangisi tek sayıdır? <laughs> A şıkkından başlayalım. A şıkkı A çarpı C tabii ki çifttir. B çarpı C, B ile C'yi çarpın tabii ki çifttir. C zaten çifttir. A artı B 1, 1 daha 2 yani çifttir. Bu tektir. Niçin? A'ya 1, C'ye 2, B'ye 1 demiştim. 3 kere 1 3 tek sayıdır. Cevap Denizli, soru bitmiştir. Tamam. ABC birbirinden farklı pozitif tam sayılarmış. Toplamının en küçük değeri nedir? O zaman amacım bunları birbirine yakın seçmek. Evet. Yani ortak olan B değil mi? B'ye 5 yazarım. C'ye 4. Hemen arka arka. A'da 7 olur. Soru bitmiştir. Hadi toplayın bana. 9, 16 mı? En büyük deseydim. Arkadaşlar o zaman ben B'ye 1 derdim. C 20, A'da 35 olurdu ki toplamları en büyük olurdu. Tamam. En küçük dediği için amacım birbirine yakın almak. ABC gerçel sayılarmış. A B'den küçükmüş. C de sıfırdan küçükmüş. Tamam, yani C negatif. Ama A B'den küçük derken A negatif mi pozitif mi onu bilmiyoruz. Tamam, işaretleri hakkında bilgimiz yok. Ama A'nın B'den küçük olduğunu biliyorum. Madem A B'den küçük, B'yi bu tarafa atınca A eksi B sıfırdan küçük değil midir? Evet, o zaman bu doğru. A B'den küçükse her iki tarafa C eklediğiniz zaman yönde değişme olmaz ki, bu da doğru. C negatifti. Sen C ile çarpınca, negatiften çarpınca yön ne olurdu? Değişirdi. Bu da doğru. Hangileri doğrudur? Hepsi doğru. Cevap Edirne, soru bitmiştir. Tamam.
Sıfırdan farklı bir gerçel sayıymış x. Bize bu sarı x'i şöyle tanımlamış. X'in toplama işlemine göre tersi. Yani eksi x. Bu da x'in çarpmaya göre tersi. Yani 1 bölü x. Tamam. Buna göre önce bunları bulalım. Şu içindeki ifade arkadaşlar eksi 8 mi? Eksi 2'nin küpü eksi 8. Toplama işlemine göre tersi yani 8. Eksiyle çarpıyorsunuz ya. Şu 1 bölü 4. Çarpmaya göre tersi 1 bölü 1 bölü 4'ten. O da 4 oldu. Toplamı 12'dir. Soru bitmiştir. Tamam.